Merhaba yeniden. Bu sağlık astrolojisi ile ilgili üçüncü harita analizimiz. Ee, benim çok sevdiğim bir alan sağlık astrolojisi. Zevkle yaptığım bir alan. Ee, abone olarak da destek vermeyi unutmayınız. Ee, öncelikle şunu söylemeliyiz. Ee, sağlık astrolojisi ile ilgili yorum yaparken haritanın e, sadece sağlık göstergelerine bakmıyoruz tabii ki, hepsine bakıyoruz. Tüm haritayı anlayıp bir resim çekmeye çalışıyoruz. Öncelikle bu haritada da e, şimdi yine bir örnek haritamız var. Bu haritada da yine element dengesine bakalım. E, tüm elementlerden olmakla beraber bu haritada toprak elementinin fazlalığı dikkat çekiyor. Bu da ne demek? Aslında vücutta bazı maddelerin birikimi kolaylaşabilir demek. Toprak elementi birikmeyle de ilgilidir. E, Güneş ve Uranüs haritaya baktığımızda Güneş, Güneş ve Uranüs tam tepe noktasına yakın. E, dikkat çekici bir e, gösterge ve Yay burcunda. Uranüs ve Güneş'i gördüğüm yerde benim hemen aklıma kalp ritmi gelir, sinirsel e, durumlar gelir, rahatsızlıklar gelir, gerilimler gelebilir. Yay burcunda olması da sanki bunun beyinle, omurgayla, e, omurganın özellikle alt bölgesiyle ve solunum rahatsızlıklarıyla ilişkilendirebilir. Burada ilk dikkat etmemiz gereken de bu ikilinin e, yükselene yaptığı bir gerilimli açı. Ayrıca bunun bir kadın haritası olduğunu da düşünerek e, düşünürsek bu kişinin yani hayatındaki erkek figürlerinin, bir babanın ya da başka bir erkek figürünün yarattığı bir gerilimin sağlığını olumsuz etkilediğini söyleyebiliriz. Ee, yani bir gerilim yarattığını söyleyebiliriz. Şimdi Ay'a bakarsak Ay Koç burcunda Güneş'le arasında uyumlu bir açı var. Bu iyi bir şey. Ee, e, kişinin duygusal sağlığı açısından. Ee, ne kadar Koç burcunda çok da Ay asaletinde olmasa da yine de bir destek gösteriyor. Ama not edelim ki Ay Koç burcunda olması genel olarak sağlık açısından çok da olumlu bir gösterge değil. Ee, Ay Koç burcunun da çok asaletli değildir. Bunun yöneticisi ve malefik, yani kötü cül olarak nitelendirebileceğimiz ve ameliyatlarla ilgili olan Mars. O zaman ne yapmamız lazım? Mars'ın konumuna bakmamız lazım.
Ay, Venüs'le aynı zamanda e, bu haritada ilginç olan şey partil, yani tam bir kare açı, yap, kare açı yapması. E, bunun e, tam açı olması ne demek? E, kişide e, maksimum düzeyde bir gerilim yaratacağı demektir. E, bunu da hormonal dengesizliklerle, cinsel hastalıklarla, e, doğumla ilgili durumlarla, Ay, Venüs, hormonal ve doğumla ilgili durumlarla, yumurtlamayla ilgili konularla ilişkilendirebiliriz e, fiziksel olarak. Mars'a da bakarsak, dedik ya Mars önemli burada. Mars'a da bakarsak on ikinci evde Kova'da. Klasik astrolojiye göre e, bir asaleti var. Ama e, ama yine de tabii ki e, asaletli bir konumda değil. Mars haritada kaç kere vurgulanıyor? Bu yüzden e, önem sıramızda bunu öne alalım. Çünkü birçok kez vurgulanıyor. Mars'ın Kova'da da olması neleri akla getirir? Mars vücutta kan, bağışıklık, e, vücudun savunma sistemi, kaslar, e, cinsellik gibi e, konularla da bağlantılıdır. Kova burcunda olması da ne akla getirir? Yani Kova burcunun bir sinirsel iletimle, elektrik sinyalleriyle ilgili olduğunu düşünürsek kasılmaları düşünebiliriz mesela. Özellikle diz altı bacak kasları, kan dolaşımı, omurgadaki e, mekanik rahatsızlıklar olabilir. Vücuttaki elektriksel foz, e, fonksiyon bozukluklarından kaynaklanan kanamalar akla gelebilir. Ama Mars'ın olduğu yerde mutlaka bir cinsel e, hastalık da düşünülebilir. Cinsel organlardaki rahatsızlıklar da düşünülebilir. Burada Mars baktığımızda yine haritaya ne Satürn'le kare açı halinde bir de bunu görüyoruz. Ve bu da aslında e, bu Mars'ın vurgusunu artırıyor. Yani bu da aslında denklemi tek bileşenli değil, bir çok bileşenli bir denklem elimize geçer. Şimdi burada Satürn'ün etkisini de eklemek gerekirse Satürn'ün Akrep'te olması ve sekizinci evde olması e, yine bir biriktirme durumunun oluşabileceğine işaret eder. Zaten Satürn bir biriktirmeyi de gösterir ve bunun Akrep'te olması, sabit bir burçta olması bunu iki kere vurgulamış oluyor. Özellikle e, Akrep burcunda olması cinsel hastalıklar, e, sonra vücuttan maddeleri dışarı atılmasıyla ilgili durumlar, sorunlar, mesela kolonlar, e, kolon, bağırsaklar, e, bu bölgedeki mekanik sorunlar belki akla gelebilir. Bu bahsettiğimiz bölgelerde iltihaplanmalar, tümörler, yaralanmalar e, gibi durumlar akla gelebilir. Bu haritadaki en önemli sağlık göstergelerinden biri bence bu.
Şimdi bu e, fiziksel olarak gösterge, bir de psikolojik olarak da ne demek? Aslında içe atılmış, e, bastırılmış duygular, öfke, böyle kin, öfke gibi birik, duygular birikip aslında ne, ne oluyor? Demek ki bu kişinin e, içinde bu duygular birikiyor ve atılamıyor. Ve bu da e, sağlığı açısından negatif bir durum yaratabilir. Şimdi transitlere baktığımızda bu kişide de ilginç olan Plüton Kova burcuna geçiyor biliyorsunuz. Ee, şimdi bu Plüton Kova burcundan da kişinin haritasında da bir gerilim yaratıyor. Ve e, burada dikkat çeken şu, e, bu Plüton ilerledikçe bu Mars'la da bir etkileşime girecek ve iki bin yirmi yedi yılında aslında bunun etkilerini göstermesini bekleyebiliriz. Bu kişi de bu anlamda bir değişim dönüşüm süreci yaratacak. Ne kadar kişi belki de bunu fark edemese de, çünkü bu dönüşüm e, bir şekilde gizli bir şekilde bilinç altında gerçekleşen bir dönüşüm olacaktır. Ve kişinin kontrol edemediği belki bazı olaylar da yaratabilir. Ama şu andaki etkisi aslında Plüton'la e, bir psikolojik gerilim yaratıyor dedik. Bir yandan da Satürn'ün Satürn transiti de şu aşamada zorlu bir döneme işaret ediyor. Ve e, yükselen üzerinden e, de Satürn'le e, doğum haritasındaki Satürn'le de bir etkileşime girecek. E, bu açının da uyumlu olması bizi yanıltmasın. E, bir şekilde bir şeyin sonuçlarının alınacağını da gösterir ama e, bir zorluk ve kısıtlama da yaratacaktır. Zaten e, şu aşamada kişinin hani Satürn transitinin şeyiyle e, bir şekilde bir kısıtlama yaratıyor. E, sağlık astrolojisinde de e, bunu yine aynı şekilde vücuttaki birikme ve kısıtlamalarla da ilişkilendirebiliriz. Ayrıca bu Satürn, en önemlisi de bu Satürn'ün, e, transit Satürn'ün e, Güneş ve Satürn'le yaptığı bir kare açı ve aslında sağlık açısından bu haritadaki en önemli göstergelerinden biri de bu. E, Güneş-Uranüs gerilimi tetiklenmiş bir sinirsel durum yaratıyor. Ve bu sinirsel durumu dediğim gibi hayatındaki erkek figürleri de etkili. Ee, E, bu gerilim tetiklenmiş. Diğer taraftan da Uranüs e, natal yani doğum haritasındaki Satürn'e karşıt açı haline yine bir sinirsel gerilim ve belki de burada işte bu birikmeye yol açan bir sinirsel gerilim var, yaratıyor. E, duygusal, sinirsel gerilim. E, bu gerilimin özellikle Uranüs İkizler Burcu'na ilerledikçe daha da artması beklenebilir. Kişinin huzursuzluğunun. Ee, diğer yandan ikinci ilerletimlere de bakarsak burada karşımıza çıkan ilginç bir geometri var. Ee, şekil var. Bu şekilde nereye işaret ediyor? Yükselene. Yine kişinin e, demek ki sağlığıyla ilgili bir durumu işaret ediyor. Ve bu Venüs e, ne kadar zaman alsa da ilerleyip e, doğum haritasındaki Güneş ve Uranüs'le kare açı yapacak. E, bir yandan da bu olay e, dedim ya iki bin yirmi yedide Plüton'un Mars'la olan etkileşimiyle e, eşleşecek. Aynı zamanda olacak. E, demek ki bu dönemde olacak şeyleri işaret edebilir. İlerletilmiş Güneş de ilerletilmiş e, Jüpiter'le kavuşacak. E, ve bunlar da e, doğum haritasındaki Venüs'le kavuşuyor. Yani bu duygusal durumla ilgili bir bilinçlenme oluşabilir kişide. Ve Jüpiter aslında büyütüp genişletir, bir genişletme etkisi yaratır. Yani önümüzdeki yıllarda sağlıkla ilgili tetikleyen, sağlığını tetikleyen göstergeler var diyebiliriz. Şimdi doğum haritasındaki psikolojik durumla ilgili olarak da e, bağlantılı her şey aslında e, ve e, ve bu gezegen hareketleriyle de tetikleniyor bu doğum haritasındaki potansiyel. Bu da bu şu anki gezegen hareketleri bu doğum e, haritasındaki şeyi, gerilimi artırıyor, tetikliyor. E, farklı açılardan, farklı yönlerden gerilimli açılar yaparak. Çünkü neden? Çünkü hayat bize aslında alışkın olmadığımız yönlerden bir şeyler anla-, anlatmak istiyor. Farklı yönler göstermek istiyor. Ve özellikle e, şu an içinde bulunduğumuz sorumluluklar sağlığımızı geriyor, sağlığımızı negatif etkiliyor. E, ve bizi bir gerçekle yüzleştiriyor aslında. Bir şeylerin farkına varmamızı sağlıyor. E, bu yeni gelen enerjilere ne zihnimiz belki ne de vücudumuz alışkın. Bu yüzden de vücudumuz e, buna tepki gösteriyor. E, vücudumuz atamadığı e, negatif enerjileri de biriktirmeye çalışabilir. E, ve bu da e, işte bu birikmelere yol açabilir. Tümörler, ödemler.
E, atamadığımız için. Burada şimdi çözüm yine bu atılamayan negatif enerjilere, ya madem atamıyoruz bu negatif enerjileri, o zaman bu negatif enerjilerden uzak durmamız gerekir. Yani e, ya biriktirmeyip atmamız lazım eğer bunu becerebiliyorsak, ya da komple bunlardan uzaklaşmak lazım. E, madem bunlar bize zarar veriyor, e, şifalanmamız lazım. E, ruhun önünü açan şeylere, daha bizi mutlu eden şeylere yönelmemiz lazım. Bunlar ruhun kapılarını açar, mutlu eder bizi. E, mesela bu kişi de özellikle konuşmak, rahatlamak, e, konuşarak rahatlamak, belki de içini dökmesi lazım. E, kısa yolculuklara çıkabilir. E, çocuklar, çocuğuyla zaman geçirmek, eğlenmek, rahatlamak, biraz böyle kafaya takmadan e, bazı rahatlatıcı kendine dönük faaliyetler yapmak, e, kendini ifade edebilecek şeyler yapmak, öğrenmek, okumak belki ve bu sabit inançlarından, sabit fikirlerinden uzaklaşmaya çalışmak. Yeni şeyler öğrenerek takıntılarından böylece uzaklaşabilir. Çünkü aslında sağlık göstergelerinden biri de bu. Yani yaptığı takıntılar. E, diyorum ya, harita analizinde sadece tek bir göstergeye bakmak bizi yanıltır. E, kişinin haritasına bakmalıyız. E, resmini komple çekmeliyiz. E, bir şekilde bu kişide akışına bırakamama durumu var. Su zaten haritasında da su elementi çok güçlü değil. Takıntı haline getiriyor ve biriktiriyor. Bu kişi yani akışına bırakmayı ve rahatlamayı öğrenmeli. Ee, ve harita yorumumuza devam edersek, şimdi burada bu kişinin sağlığına etki eden e, durumların başında da aslında e, kendi kariyeri olabilir, işi olabilir, bu işiyle ilgili mutsuzlukları olabilir, otorite konumundaki kişilerle olan ilişkileri olabilir, bunlara ebeveynleri de dahil olabilir. Bir e, diğer durum da aslında kendisinin de anlayamadığı, belki bilinçaltında birikmiş bir duygusal bir öfke, bastırılmış bir öfke, yani dışarı e, aktarılamayan, ifade edilemeyen bir öfke. Bu travmalar belki bunun sebepleri arasında kişinin geleceğe dönük korkuları olabilir. Belki bu kişi e, takıntı derecesinde bir korku ve kaygı haline getiriyor olabilir. Kendi de farkında da olmayabilir bunları.
Bir hedef bulmakta, gelecekle ilgili bir hedef bulmakta zorlanıyor olabilir. Yorum yapalım, yapabiliriz bu, bu, bu şekilde. O zaman ne yapması gerekir? Bu kişinin bu durumun üstüne gitmesi gerekir. Yani gerçekle yüzleşmesi gerekir. Neden gelecekten mesela bu kadar korkuyor? Ee, bu enerjiyi, bu negatif enerjiyi e, dışarı nasıl atabilir? Hangi aktiviteler yapabilir? Mesela biraz daha bu e, maddi dünyadan uzaklaşarak biraz daha gözle görünmeyen şeyleri araştırmak, ruhsal, e, ruhani dünyaya adım atmak, spiritüel e, araştırmalar yapmak, e, öğrenmek bunlarla ilgili belki de e, bu konuda uzmanlaşıp belki de bunun bir önderi olmak, öğretmeni olmak e, mesela düşünebilir bu kişi. Özellikle de hayatındaki mesela yaşlı e, erkek figürlerini ben bu kişinin sağlığını olumsuz etkileyeceğini düşünüyorum. E, yani e, Güneş de nereye ilerliyor? Buna da bakarsak Kova burcuna, yani bu kişi zamanla gizli öğretileri keşfetmeye doğru ilerliyor. Astroloji gibi, spiritüellik gibi ve belki de ileride bunları da öğretebilir, e, yazarak aktarabilir. E, ve bu anlamda belki de bir lider olmaya gidebilir kendi alanında.